Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Getir'e kredi kartı ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için öncelikle Getir uygulamasını ya da Getir web sitesini açıyorsunuz. Açtıktan sonra üye değilseniz üye girişi üye oluyorsunuz. Üyeyseniz üye giriş yapıyorsunuz. Telefon numaranızla beraber telefon numaranızla giriş yapıp kayıt olduktan sonra siparişler sekmesinden, yani hesabım sekmesindeki ödeme yöntemleri sekmesinden kredi kartı ekleyebilirsiniz ya da mevcut olanı silebilirsiniz. Ya da siparişinizin ödeme sayfasına geldiğinizde sepetinizin ödeme sayfasındaki ödeme yöntemi ekle butona basarak kredi kartı bilginizi girerek kredi kartını isim de vererek rahatlıkla Getir sistemine ekleyebilir, kaydedebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.